Hiç değişmemişsin Ali Demir. Onca şehir görmüşsün ama bekletme huyun hiç gitmemiş.
Ben de senin kadar güzel bekleyenini görmedim hiç. Hala çok asaletlisin. Hiç buralardan biri değilsin gibi. Beni gerçekten arazi için mi aradın?
Gerçekten arazi için mi geldin?
Seni öyle bir maceraya sokamazdım.
Neden? Ayağına mı dolanırdım? İstediğin gibi yapamaz mıydım hiçbir şeyi? Korktun çünkü Ali Demir. Her şeyden korktun. Bu köyden, insanlardan, şehirlerden, hatta benden bile korktun. Korktuğun için güçlü olmak zorundaydın. Korktuğun için kimseye bağlanmamalıydın. Sen zayıf olamazdın. Senin zayıf karnın olamazdı.
Sen istemesen bile seni alıp götüreceğim buradan.
Sen o savaşa başladığın gün beni kaybettin. Şimdi hangi savaşı kazanırsan kazan. Umurumda değil.